Günlerdir yükselen acı feryatlara, akan onca masum kana, dökülen gözyaşlarına seyirci kalamayan, mazlum ve masum coğrafyalar için her fırsatta hakkı ve hakikate haykıran AK Parti Kahramanmaraş İl Gençlik Kolları Başkanı olarak Say Stop demek üzere toplanmış bulunmaktayız. bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bu yana devam eden çatışmaların kronikleşmiş bir hal aldığı Filistin'de katil İsrail yedi Ekim'den bugüne küresel vicdan derinden yaralayan çok sayıda sivil can kaybının yaşandığı yeni bir çatışma ortamı oluşturmuştur. Her karış toprağının yoğun bombardımana tabi tutulduğu, orantısız gücün, savaşlarda dahi kullanımı yasak olan fosfor bombaların bomba kullanıldığı, en temel insan haklarının dahi hiçe sayıldığı, insanlık onurunun ayaklar altına aldı, al, alındığı Filistin'de İsrail tarihe bir kez daha adını kara lekeyle yazdırmıştır. Gazze'deki yaşlı, çocuk, kadın, her bir sivilin su ve gıda dahil temel ihtiyaçlara edinmelerini bile engelleyen zalim İsrail'in bu gaddarlıklarının karşısında ne yazık ki sözde insan hakları savunucuları sus pus olmuş, hatta kimileri İsrail'e destek için sıraya gelmiştir. Saldırıların ilk anından itibaren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından kendilerini itidal çağrısında bulunan, sükunete ve bu zalimliğe sona erdirmeye çağrılan, bunun dışında aranan her yolun ve hevesin peşinde koşulması sadece daha fazla yıkıma, daha fazla gözyaşına, daha fazla gözyaşına sebep olacağı kendisine hatırlatılan İsrail, ne yazık ki tüm bu çağrıları daha fazla masum kan dökerek yanıt vermiştir. kırk, kırk bir kilometre uzunluğu, on kilometre genişliğinde bir alanda iki milyon üzerinde insanın yaşadığı, İsrail tarafından açık eve, açık hava hapishanesine çevrilen Gazze'de bugün dahi hastaneler bombalanmaya devam etmekte ve Netanyahu hükümeti soykırım suçu işlemektedir. Savaş hukuku, insan hakları ihlal ediliyor, uluslararası hukuk tanınmıyor ve tüm bunlar dünyanın göz önünde yapılıyor. Bu durum İsrail'in gerek bugün gerekse yarın insanlık için hem bölgesel hem de küresel bir tehdit olduğunu ortaya koymaktadır. Ak Gençlik olarak bu vahşete ve bu katliamlara Say Stop demek adına geçtiğimiz Cuma günü Starbucks markasının İsrail'e verdiği göz, desteği göz önünde bulundurarak AK Parti Gençlik Kolları mensubu otuz bin aşkın gençle tüm il ve ilçelerimizde eş zamanlı olarak protestomuzu gerçekleştirmiş, AK Parti Gençlik Kolları olarak Say Stop demiş ve işgalci İsrail'in masum kanına doymayan alçak saldırıları son buluncaya kadar Say Stop deme, demeye devam edeceğimizi bildirmiştik. Bugün de burada olduğumuz gibi seksen bir ilimizin tamamında eş zamanlı olarak AK Parti Gençlik Kolları mensupları olarak bugün Gazze'de soykırıma dur de, bugün Gazze'deki vahşete dur de, bugün Gazze'deki zulme dur de, bugün Gazze'deki yaşanan insanlık suçlarına dur de, bugün İsrail'e dur de diyerek haykırıyoruz ve Say Stop demeye devam ediyoruz.
Bu vatanın gençleri hem kültürü hem de uluslararası değerlere olan bağlılığın bir sonucu olarak Gazze'de yapılan insan haklarını ihlallerin dimdik karşısındayız. Altın çizerek ifade ediyoruz. Bugün Anadolu'nun her bir köşesinde milyonlarca genç, Gazze'de yavrusunun cenazesini kucağına almış bir annenin yüreğindeki sızıyı en derinde hissetmekte. Bu zulme katkı sunan kim varsa hesabını tutmaktadır. Türkiye'nin ötesinde bölgenin en büyük gençlik hareketi olarak, Ak Gençlik olarak daha adil bir dünya diyerek yola çıkan Cumhurbaşkanımızın izinde her zaman mazlumların savunucusu olduğumuzu, insanlık ve hukuk bilmez canilerin karşısında olacağımızı belirterek Say Stop diyerek haykırıyoruz. Teşekkür ederiz.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tevhid! La ilahe illallah! Tevhid! La ilahe illallah! Tevhid! La ilahe illallah! Tevhid! La ilahe illallah!